Herkese merhaba arkadaşlar. Bramble: the Mountain King'in birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyunun ismini duyunca kesin bir şöyle oldunuz. Bramble: the Mountain King de ne? Yabancı kanala mı geldim? <laughs> Anlamı şey demek arkadaşlar. Dağ kralı böğürtleni miydi amanam? Böğürtlenlerin kralı mıydı? Öyle bir şey demek. Hikayeli bir korku oyunuymuş. Değişik bir oyunmuş. Hadi hep birlikte oynayalım. Korku oyunu ama biz korkmayız ki. <laughs> Başlıyoruz. Seslere bak, seslere. Korku oyunu olduğunu burada anlayabilirsiniz. Bu yoğun seslerden. İç içe, karmaşık. Aslan sesi geliyor amına. Evet. Heh. Bakın. Gördüğü kabus onu uyandırdı. Bu kızın kabusuymuş, elə ejderha filan mı görüyor?
Frightened by his mother's bedtime story, for his sister's comfort, she was nowhere to be found.
Annesinin anlattığı masal onu korkutmuştu. Ablasının yanında rahatlamak istedi. Ama ablası ortalıkta yoktu. Çok korkunç bir durum. Rüyamda gelinlik giydirip beni otoyola atmışlardı. O yüzden böyle uyandım arkadaşlar. Bu neymiş mesela? Odamızı bir inceleyelim. Oğlum bir insanın odasında böyle bir tablo olursa zaten o insan kabus görür. Bu neymiş, burada ne yazıyor? He, bu kız boyunun ölçüsünü ölçüyor arkadaşlar. Şu an tahminim bu kızın boyu 1.40 havalara giriyor. Ayağını kaldırdı, 1.42 oldu. Bu oyunda arkadaşlar İskandinav ülkesindeyiz. Herhalde ki orta çağda geçiyor. Burada da bir kitap var, bakalım ne kitabıymış.
There was a girl who snuck out of her bedroom window at night, even though her mother had told her not to.
Bir zamanlar annesinin ona yapmamasını tembihlesine rağmen geceleri yatak odasının penceresinden gizlice dışarı çıkan bir kız varmış. Ohe.
She went into the forest, and at first it welcomed her with warmth and the promise of adventure.
Kız ormana gitmiş. Orman başta onu samimiyetle ve macera vaadiyle karşılamış. Ama o da neymiş?
But the forest seemed to grow colder and darker, but bramble crawled around her arms and legs.
Daha soğuk ve karanlık bir hale gelmeye başlamış. Kız korkmuş ve eve dönmek istiyormuş. Ancak kollarını ve bacaklarını sarmaşıklar sardığından kaçamıyormuş.
She could not get away.
Anneciğim imdat diye bağırıyormuş.
And the girl was never seen again.
Ve kızı bir daha gören olmamış. Korku hikayesi amına koyayım. Küçücük kıza okuyorlar, sonra kız kabus görüyor. Kırmızı başlıklı kız, yasaklanan sahneler. Şurada bir pencere var. Hele bir bakalım ne işe yarıyor. Kız ne yapacak? Hava mı alacaksın?
The darkness outside scared him,
Dışarıdaki karanlık onu korkutuyordu. Beni bile korkutuyor. Ben kaç yaşında adamım. Emin misiniz? Dışarı karanlıktan korkuyorsa niye dışarı gidiyor bu saatte?
but not being with his sister scared him even more.
Ama ablasıyla birlikte olmamak onu daha çok korkutuyordu. Amına kodum aptalı. Saat gece 3'te dışarı çıktı, ablasını arıyor. Korku tam olarak burada mı başlıyor acaba? Ablacım neredesin? Rüyamda öyle şeyler gördüm ki. <laughs> Ya bunlar ergenlikte mi oluyor ya? Birincisi bu kızın annesi, babası, ablası nerede? Bu kızı niye ahıra kilitlemişler anasını satayım? Hiç kimse yanında yoktu uyandığında. Bir yatak boştu. Düştün kızım, dikkatli ol. Gecenin bu vakti eminim ormanda kimse yardıma da gelmez.
Biz bir geyikten de böyle korkuyorsak ben öyle açayım götümü bekleyeyim, canavarı bekleyeyim. Götümü açıp canavarı bir bekleyeyim yani. Kaşar nasıl mutlu bu saatte gidiyor, eğleniyor. Ha, hayat böyle Arımaya çizgi filmindeki gibi güzel değil, ben sana söyleyeyim. Ablası da sanki karşıki köyde kalıyor. Bir türlü ulaşamadık ablasına. Düşersen oradan düşersen öldün. Hızlı hızlı kızım, hızlı. Kay. Yuppi, ne kadar eğlenceli değil mi? Hı? Burada bir bank var, biraz dinlenelim mi? Bu ne amına koyayım? Her yerde bu kozalaklardan var. İnsan şeklinde yapmışlar. Çok vahşi ve ürkütücü görünüyor. Eğer ki arkadaşlar bu videoyu beğenmezseniz bu kozalak rüyanıza girebilir ve size böyle bakar. Daha ürkütücü bir rüya düşünemiyorum. En büyük korkumun kozalak olduğunu bu oyun nereden biliyor ki? Sen daha önce bir tane hikaye okudun. Kız ormana gitmiş, kaybolmuş, ölmüş. Kimse haber alamamış. Ondan sonra hemen bir daha niye ormana gittin ki? Ne kadar özenti bir varlıksın sen ya. Zıplayarak şu engelleri geçelim arkadaşlar. Lan düşeceğim lan. Şöyle. Biz böyle gidersek Şirin Baba'yı bile görebiliriz. O neydi geçti? Ejderha mıydı acaba? Şimdi arkadaşlar şu an bir İskandinav ülkesindeyiz. Mitolojik canlılar olabilir bu oyunda. Aha bir kozalak daha, ne yapacağım şimdi? <laughs> Bu kızın başına bir işler gelecek orası kesin de. Hele bakalım şurada am gibi parıldayan şey nedir? Pardon, ay gibi. Bu ne lan, parlak parlak elmas mı?
A light in the dark.
Karanlıkta bir ışık.
A symbol of hope.
Umudun sembolü. Yalan atıyorlar arkadaşlar, benim öyle bir sembolüm yok. Cesaret parıltısı diye bir saçmalık bize verdiler. Bunu alıyoruz herhalde, korkmuyoruz ömür boyu. Cebe attı. Cesaret parıltısını aldıysak artık cesuruz demektir. Gelin ulan. Ablacım neredesin? Ay ne kadar güzel. Aynı geçen günlerde olan mavi aya benziyor. Bir şarkı sesi diyorum. Aslında oyun biraz da insana huzur veriyor arkadaşlar ha. Henüz bir şey anlamasam da. Habire tırmanıyorum amına. Tırmanma oyunu mu bu? Oy. Burada bir merzifon eşeği anırıyor. Bir bakalım ne yapıyor burada amına. Hırrıyım, ne çalıyorsun lan bu saatte? Ha ablamız bu. Sarılın barışın, sarılın.
What do you have there? Lillemor asked.
O elindeki ne çok güzel parıldıyor diye sordu Lillemor.
Glimmers beautifully.
Ona aldığı parıltı ışıltısını verdi. Ne garip bir taş, tüy kadar hafif diyerek taşı yakından inceledi.
Rock, light as a feather. She investigated closely.
Kendisi daha taşmış ama.
Brother, Lillemor bubbled.
Lillemor hevesle hadi oyun oynayalım. Bakalım şu kozalığı devrilebilir dedi.
See if you can knock down this pine cone.
Kozalığa vur hadi. Oğlum o parıltılı taşla ateş mi atılır amına, çarpılacağız. Fırlatalım. Oo, bulduğumuz bu cesaret parıltısı sihirli galiba. Ablası da çocuktan daha aptal anasını satayım. Bu saatte yaptıkları aktiviteye baksana. Havada vururum. Piu. Gitmiyor çocuğu uyutmuyor. Hadi kuzu diye bak bir de havada vuralım. Aman kodumun topu. Gerizekalılar elmas bulmuş, elması yerde yere vuruyor. Şimdi ablamıza mı atacağız? Ablacım dikkat et, yemin ederim sonsuzluğa doğru gidebilirsin. Amına! Tut! Aa! Cesaret parıltısını kaybetmeyin. Hırrımı yeriz. Ne oldu? Son anda tuttu.
Öldüler ha. İşte amına koyayım. Gecenin bu saatinde top oynarsa olacağı bu. Sonuç öldüler. Hikaye bu kadar mıydı amına? Ha, kayıyoruz.
Together, they tumbled down deeper and deeper through the old ruin.
Birlikte harabenin derinliklerine doğru yuvarlandılar. Amına koyayım, başlarına gelmeye yarrak kalmadı. Ne biçim insanlar lan bunlar? Gitmiyor bir gusül almıyor. Parıltı taşıyla oyun oynuyor. Heh. Neyse en azından ablasına kavuştu.
Together, I will protect you, Livermore said.
Beni takip et kardeşim, seni koruyacağım diye seslendi. Sonunda ne olacak hiçbir oyunda bu kadar merak etmemiştim. Acaba bu aptalların başına başka ne gelecek? Lan cennet gibi ormandayız. Yuppi. <laughs> 5 liralık içiyoruz abi. Elma. Kendileri kabi elma gökten düştü. Newton yer çekimini böyle bulmuştu. Ne oluyor oğlum ona? Aha şirinler. Oğlum ne yarrak bir oyun bu. Ben bir şey anlamadım. Eğlenceli ama bir şey anlamadım. Kendimiz elma düşüyor gökten. Biz cüce miyiz lan? Bir de az önce şirinleri gördüm sanki. Koş takip et. Eğilerek girelim içeriye. Ha burada da bir kiliseye girdik. Kilisenin çanı var. O dayın iki canavar buraya saklanmış galiba. Kaldırdık. Psikopat cüceyi bulduk. Ne istiyorsun aman oğlu? Şirine mi lan bu? Şirin baba mı? Niye ağlıyorsun hırayımın? Başın dertte mi? Benim kafama öyle bir şey taksalar ben de ağlarım amına koyayım. Deli mi nedir? <laughs> Ayağına bak amına. Ayağı kendinden büyük bir tane canavar. Bir tane gerizekalı da yanımıza aldık.
Gnomes are peculiar and playful creatures.
3 kişi. Gnomlar tuhaf ve oyuncu yaratıklardır. He, bunun ismi gnommuş. Dedim ya bu oyunda yaratıklar var arkadaşlar.
They live peacefully in daylight and keep in their houses at night.
Bu gördüğümüz küçük şeyin ismi gnommuş. Ben buna direkt şey diyeyim ya. Biraz da hüptürüye benziyor. Buna hüptürük diye mi seslensem amına? Neyse çok da önemli bir insan değil. Şuraya girelim. Aa kirpiye bak, benim kaya kirpi. Şaşırmıyorum bu oyunda. Açsanıza iki tane gerizekalı şu kapıyı. Kafa yok ikisinde de. Tabii hemen hüptürük o an bir fikir düşünmedi. Oğlum bu bizi şirinlerin köyüne mi getirdi? Bir sürü oldular lan bunlar. Tatlı şeyler ya, ufaklıklar. <laughs> Bizi köyüne getirdi sanki kendi yetmiyormuş gibi. Bunlar bize bela olur amına, siktir gidin lan. Ne yapıyoruz şimdi ya? Onları bulmaya çalışacağız. Bir tane gerizekalı burada bulduk. <laughs> Ne kadar eğlenceli orospunun çocuğu seni. O boyunla gelmiş benimle oyun oynuyor. Sizi eğlendirmeye mi geldim ben bu köye? Bir tanesi de burada yarrak gibi uzamış zannediyor, görünmüyorum. Öbürü burada. Şimdilik bence hikayenin arkadaşlar mutlu kısımlarındayız. Bu bebelerle oyun oynuyoruz. Son bir tane orospunun evladı da orada saklanmış. Bulduk. Yuppi, ne kadar eğleniyoruz sizinle birlikte. Şimdi şirinler hep birlikte bize yardım edin, şu kapıyı da açalım. Amına kodumun çocukları 10 tanedirler, bir kapıyı açamıyorlar. <laughs> <laughs> Hoşça kalın. Tüh, Allah belanızı versin. Ne kadar mutlu şirin şeylersiniz sizler ya. Ulan bu kadar zararsız olmanız beni ürkütüyor lan. Nilüfer yaprağı mıydı bunun ismi? Bunun üstünde kurbağalar vardı. Ben biliyorum bu kadar şeyler var. Kurbağa prens hikayesinde görmüş. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık de. Piu. Hadi abisi hadi. Ananı sikeyim, kurbağaya bastım galiba. Heh. Kurbağa bana düşman. Git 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 git. Ablacım koru beni. Bako ay! Bir dil alsa ikimizi birden alır. Obur orospu çocuğu. Ablacım bir şey olmaz. Sadece senin tadına baktı. <laughs> Kaç kaç. Ablası arkadaşlar aklını yitirdi. Şimdi seni de yalar. Kaçsana pezevenk. Seviyor. Halbuki kurbağa acıksa tek hamlede yutacak. Kaç. Kırda bayırda dolaşıyoruz. Hayat çok güzelmiş, hiçbir derdimiz yokmuş gibi kuyudan su içip mutlu oluyoruz. Kuyu canavarı çıkmasan boyundan onu da beklerim.
They were both curious in different ways, while Lillemor quickly run along.
İkisi de farklı şekilde meraklıydılar. Lillemor hızlıca bir yere koşuştururken Lillemor büyük olan, Oli de kolayca bir şeyin büyüsüne kapılırdı.
Uli get completely enthralled.
Bizim meraklı Oli kuyunun başında beklemiş. Ablası da o arada gitmiş anasını satayım. Akşam olmuş. Yarrağım tam.
And suddenly, Uli was alone.
Ulan insan 5 saat kuyu izler mi orospunun çocuğu? Oli birden tek başına kalmış. Bu arada ışık perisi gördüm onu amına. Kel olan masalları yasaklanan sal. Bu mal ablası bundan da mal demiyor. Ben bu küçücük çocuğu niye bırakıp gidiyorum? İki tane gerizekalı gene birbirini kaybettiler ormanda. Bu ışık perisi de kanatları var. Sanki herkes onun gibi öyle özgür. Buldu ablasını. Ulan hırbo niye beni kaybediyorsun habire? Ha! O ne oğlum? Avatar mı bu amına koyayım? Baksanıza tipine. Ablacım! Lan uyuma orospu çocuğu uyuma. Bu da konuşmuyor amına koyayım. Sanki dilini yutmuş. Lal oldu işte. Ablanı kaçırdılar. Koş. Koş koş koş, seni de yiyecek koş. Aha. Yaratığa bak, kuyruğu da var. Bu fare mi ne de amına. Atladı. Son anda o büyük korkutucu canavarın elinden kaçtı. Lilemor'u kaçırdılar. Ablamın ismi Lilemor. Canavar kaçırdı. Korku da tam olarak demek ki buradan başlıyor. Issız bir kurbağa bize doğru yaklaşıyor. Başında taç var. Kurbağa kral. Hele hele hele. Ağzını açtı.
Frog King made sure friend not drown.
Kurbağa kral yeni arkadaşının boğulmamasını sağlamıştı. Ulan bizi de nehire düştük ya. Kurbağa kral kurtarmış arkadaşlar.
But without his sister, he felt like the loneliest child in the world.
Ama ablası yanında olmadan kendini dünyadaki en yalnız çocuk gibi hissediyordu. Çünkü dünyadaki en yalnız çocuk Lilemur'u bulup eve dönmek istiyordu.
And go home.
Yarrak gibi amına koyayım, ormanın güzelliklerine dalacağınıza eve gitseydiniz bunlar başınıza gelmezdi.
But to do that, he had to find where the big troll had taken her.
Ama bunun için büyük trollün onu nereye götürdüğünü bulmalıydı. Vay amasına. Hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Eve geldi, evimiz de dağılmış lan. Troller evimizi basmış galiba. Biri ağlıyor. Lan gel buraya, niye ağlıyorsun piç? <laughs> Ağlama, beni ağlatacağız. Ne oldu? Anlat yarram, böyle el işareti ben anlamıyorum. Ağlama. Söz veriyorum. Aileni ölü ya da diri geri getireceğim. Geri getiremezsem de kötü seni öldürürüm, sen de onların yanına göçersin. Bak sana bir hediye getirdim. Bir oyuncak. <laughs> Aferin sana, ağlama. Oyuncak bundan da çirkin anasını satayım. O aptalın yanından ayrıldık şimdi oyuncağı verdikten sonra. Asıl soru şu, ablam nerede? Bizi ne kadarlık bir yol bekliyor? İntikamını alacağım. Anasının amı, o ne biçim bir canavar, hem de dört gözle bana bakıyor. Şuradan ben uzayayım abisi, size bir zararım yok. Sizleri de seviyorum.
Götünü yiyeyim hayatı.
Aha, ne olmuş burada lan? Ananı sikeyim. Geberdim bak, tuzakmış işte. Korku tam olarak burada başlıyor. Tam şu gördüklerimiz tuzakmış, onlara basmayalım. Şöyle, aa gebereceğiz lan, yine geberdik bak. Bir dakika içinde iki kere geberdik, bu olmadı. Ben bu boyla kimden neyin intikamını almaya gidiyorum? Bari bir elime güzel bir silah verseniz de zehirli filan olsun ya da bir ok verin. Ben o trolleri avlayayım, yoksa böyle tuzaklardan kaçınarak kimseyi kurtaramazsın ya. Adamların boyuna bak. Ne yapıyor da gene birini mi yiyorlar bak. Of. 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 <laughs> Canavar işte. Troll dediğimiz şey bu tam olarak arkadaşlar. Gölgesinden de anlayabilirsiniz. Şu an biz av konumundayız, o yüzden haddimizi bilerek tüyelim buradan. Bak hele bak. Ulan bir GG amına 8'e ayırmışlar. Ha, şuradan ben sen ince bağırsağını yerken ben hafiften uzayayım abicim. Sana bir zararım yok ben. Hiç beni görme bile. Sinek. Ben bir sineğim, beni görme. Yemeğine devam et. Tipini siktim aptalı. Obez orospunun oğlu. Bak hele göbeğine bak. O göbeği var ya. Aa! Aa, elinde baltayla. Aa! De gel de vur. Oh, kaçarım ki. Of. Ne yapacağım oğlum? Nereye gideceğim? Ha? Çok mu hızlıyım? O şişko vücudunla bana yetişemiyor musun? Memelerin niye tutmuş? Elleyebilir miyim ha? Nasıl, nereye kaçacağım onu da anlamadım ki. Ver şunu, ver şunu, buna fırlatacağım. Püh, kör gözünü siktim sen. Bir yerine vurdum. Bak kör oldu, bir gözü gitti. Zaten <laughs> kördü arkadaşlar, iyice ne kör oldu. Çok güzel, oyunda bir şeyler yapmaya başlıyoruz.
Hadi vur beni. Hadi vur beni. Aa! Aa! <coughs> Zıplayacağız demek öyle yaptığında. Oyunu çok dikkatli oynamalıyız. Her hareketini kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Şakası yok bu aptalın. Bak şimdi bir daha yumruk atabilir. Zıpla. Çok güzel, etkilenmedik. Çözdüm, algoritmayı çözdüm. Gel de beni yakala. Senin o kasa. Ulan bu sefer neresine vurayım lan? Gene aynı noktaya vurduk. Artık geberecek misin? Of. Of, delirdi. Kaç kaç kaç. Kaç. Uza buradan. Uza, şansımızı zorlamayalım. Bas geri. Burası sana göre tehlikeli.
Ollie wanted to cry.
Oli ağlamak istiyordu. Ben de ağlamak istiyorum.
A couple of hours ago, he had been in his warm bed.
Daha birkaç saat önce sıcacık yatağındaydı. Sonra götü kaşındı. Hem ablasına dert oldu hem kendine.
Now, he had all.
Bir tane zavallı da orada ağlıyordur. Ona da yardımına gidelim bir. Ya oğlum ben de tek kişiyim. Yetişemiyorum ki hepinize. Canlarım benim ya. Ağlamayın. Ağlamayın. Ağlamayın, beni de üzüyorsunuz. Lan. Atla lan, atla atla tırmanana kadar. Geldim. Geldim abisi, geldim. İtiyoruz. Çok güzel. Kurtardım sizleri. Minikler ya kafese sıkışmışlar. Şimdi bana yardım edin, şu kapıyı açalım. Oğlum karşılıklı işler. Hadi hep birlikte ayı oğlu ayılar. <laughs> Engelleri hızla aşıyorum. Oyunda bulmacalar var ama şu anlık hepsi çok kolay arkadaşlar. Yani zorlanmadan çözebiliyorum bulmacaları. Bulmaca severler için birebir bir oyun. Hem de hikaye anlatımlı. Oğlum hangi taraftan gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Dikkatli olun, şu mayınlara basmayın. Bak şunlar tuzak. Basmayın ha. <laughs> Öldü. <laughs> Basmayın lan. Lan basmayın, ölürsünüz lan. Oğlum tavus kuşu gibisiniz. Her şeyi ben mi size söyleyeyim? Mayın var, dikkatli geçin çocuklar. Bak. Ölürsün. Ölürsün delikanlı şuradan. Beni takip et. Ulan yazık oldu. Çok genç. Bunlar da yavru ördek gibi beni takip ediyorlar. Şimdi onlar evlerine döndü. İki tanesi ölmüştü ama bir şey olmaz. Bu arada bak. Ay mi? Troller gene geri geldi. Bu burnuna bakın arkadaşlar. Aynı aya benziyor. Aya benzer burnu. He. İşte dünyanın alçak yüzünü görüyoruz. Gitti evlerini başlarına yıktı. Bizimki de ağlıyor tabii o canavar. Bizimki iyi bir insan. Kötülük görünce ağlıyor. Allah yüzündeki nuru almış bu canavarın da ya. Otların içinde eğilirken bizi göremiyor. Onu anladım. Ama şimdi böyle koşarsam yine göremez. Ha, eğile eğile. Otları kullanarak kaçacağız. Tipine baksanız arkadaşlar. Bunların suratı ne lan böyle? Kanguruya benziyorlar ama insan suretinde ve tırnakları uzun. Ve diye ses çıkarıyorlar. Madem öyle o kadar açsın gel yarrağımı ye diyeceğim, böyle ağzına vereceğim, kulaklarından tut. Ondan sonra ben kötü olacağım. Hızlı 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 görünme. Aferin böyle devam et. Hiç sesini bile çıkarma. O arasın dursun seni. Böyle. Aa, aa, aa. Ama neyse ki yumuşatıcı nesnenin üstüne düştük.
Buyur buradan yap. Kozalaklardan korkuyorum demiştim ya arkadaşlar. <laughs> Ayin yapan kozalaklara denk geldim. <laughs> Ulan. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettik ama isteyerek olmadı. Yukarıda kendimi havada kontrol edemem ki. Mecburen üstünüze düştüm. Ulan kozalakların huzurunu bozduk lan. Şuradan ilerle şu kaşığın üstünden. Şunların yahnisi. Şurada kaynar su var arkadaşlar. Düşersem direkt var ya, haşlanıyorum yani. Hani bir margarin yağ gibi ben şu an çorbanın üstündeyim. Anasının amı bak bizi kaşıkla tuttu. Gördü galiba. Ne yapacak acaba? Nasıl kurtulacağım lan? Ağzını atma, ağzını atma. Ulan beni bu yemesin. Bari biraz dişlerini fırçalayan biri beni yesin lan. Umarım ölmem. Ne yaptı? Bak bizi kafesi içine koydu. Birazdan yemeklerde baharat olarak kullanacak. Ama ben ele durur muyum? Buradan kurtulayım arkadaşlar. Kendimi düşüreyim şu kafesi. Yem olmayalım çorbasına. Kan pişiriyor piç. Evet kaçtık kaçtık daha bizi bulamaz ki o. Şu kafes kırılsaydı ha, daha yuvarlanır kurtulurum ben oradan. Açıl kafes. Kaç. Kaç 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 kaç. Oh ben en azından onların mutfağından kurtuldum. Farklı bir mekana denk geldim. Bunlar kim? O kozalaklar ailesi. Aa, kozalaklar biriyle dalga geçiyor. Bu kim oğlum? Lan rahat bırakın lan herifi. Pezevenkler. Üzülüyor, görmüyor musunuz? Kozalaklar üzgün bir taşla dalga geçiyor. Ben durur muyum? Hayır, bu aptalları indirelim. Tik! İnin lan o zavallı adamın üstünden. Asiktir! Taş al yerden. Bak onlar da bana mızrak fırlatıyor. Vay orospu çocukları vay. Vay! O mızrağı git anayın amına sok. Aptal kozalak. Siktir lan, sizin kralınızı ben üzerine oturarak öldürdüm lan. Hoş. Pis. Bir de mızrak atıyor. Rahat bırakın, üzgün savunmasız taştan ne istiyorsunuz oğlum? Lan sen de ne pasif bir adamsın. Amına kodum özürlüsü. Sen taşsın, onlar kozalak ama seninle dalga geçiyorlar. Taş gibi herif ama beyni yok orospu çocuğun. Asiktir. Tamam. Üzerinizdeki kozalıkları temizledim Taş Bey. Bu yolculukta bana yardımcı olur musunuz?
Ola felt
Hor görülen deve üzülmüştük. Ona selam verdik.
Lemus might be big, but he had a warm stone heart.
Lemus büyük olabilir ama bir o kadar da büyük taştan bir kalbe sahipti. Bir arkadaş da bulduk bu yolculukta. Bak hepsini indirdim onların. Hadi bana yardım et de şurayı çıkayım.
All he longed for was a friend, but his face scared most.
Tek istediği bir arkadaştı ama yüzüne gören çoğu kişi korkup kaçıyordu. Ama bir yüzü o kadar güzel değil ha. Hele nasıl desem, tamam elin yüzün düzgün de bir tuhaflık var sende hocam. O gözlerin farklı bir renk ya.
Even so, it seemed like he had found one.
Kendine bak. Aptal. Bizi yer şimdi bu da. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitirelim. Şu taş bize yardımcı oldu. Ağlıyordu amına koyayım taşı. Ona yardımcı olduk kozalakları devirerek. Ablamıza ulaşmaya çalışacağız. Oyunun amacı bu. Baya bir yol kat ettik. Arkada sesi geliyor, ağlıyor, görüyorsunuz değil mi? Kurtardık da ağlıyor. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.